Evet. Ee, adını unuttum hemen ben.
Elif.
Böyleymiş. Tam video heyecanlandırıyor beni ya. Onca video çektim vallahi, hep heyecanlanıyorum gene de.
Allah Allah.
Vallahi yemin ederim. Onlarca video çektim yani, yüzlerce belki. Evet. Şimdi şu anda Şişli'nin tam göbüşündeyiz. Ve biz şu anda Elif'le birlikte kaçıncı dersimizi yapıyoruz Elif?
Üçüncü.
Üçüncü dersimizi yapıyoruz. Nasıl hissediyorsun kendini?
İyi hissediyorum. Bayağı ilerlettiğimi düşünüyorum.
İlerlettiğini düşünüyorsun. Bence de çok iyi ilerlettin. Hem de baya baya ilerlettin.
İnşallah. <laughs>
E, ne zaman arabamıza geçeriz sence?
Son derste düşünüyorum.
Son derste düşünüyoruz.
İnşallah. Evet.
Peki ilk başladığınla şimdinin arasında hiç fark mı hissediyor musun?
Nasıl yani?
Yani ilerlemeyi, ilerleme kaydettiğini fark ediyor musun yani?
Tabii ki, tabii ki.
Değil mi?
Bayağı fark ediyorum. Hı hı. Yani ilk seferinde, ilk kullandığım gün aynalara bakmayı bilmiyordum.
Değil mi?
Şu an biliyorum yani.
Aynalara vakıf olduğunu hissediyor musun?
Tabii tabii.
Ben hep...
Yani mesela dönerken falan gözlerim hep aynalarda.
Değil mi?
Evet.
En çok ayna, hangi aynayı kullanıyorsun?
En çok dikiz aynası.
Değil mi? Çünkü orta dikiz aynası her iki aynanın sağ ve sol aynanın göstereceğini gösteriyor değil mi sana?
Aynen.
Lazım oldukça da sağ ve sol aynaları kullanıyorsun. Ne tarafa e, döneceksen o aynayı veya şerit değiştireceksen o aynayı kullanıyorsun.
Evet. Döneceksen. Aynen. Evet.
Evet, seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim hocam sayenizde.
Eşinin ismi neydi?
Serkan.
Serkan Bey. Lütfen destek olunuz. <laughs> Eşiniz gerçekten mükemmel. El, ayak, göz koordinasyonu ama bayağı bir co-pilotluk yapmışsın, takip etmişsin yani eşin araba kullanırken.
Hı
Çünkü e, bazı arkadaşlar geliyorlar mesela, şu elimi direksiyondan hiç ayıramıyorum. İki veya üç gün ayıramadığım oluyor.
hı.
Şimdi bana soruyorlar, hocam diyorlar, e, direksiyonum nasıl? Ben de diyorum ki bu elime sor. Eğer elim direksiyona gidiyorsa bu benim gayri ihtiyari ihtiyaç hissettiğimden gidiyordur.
Hı.
Sen farklı bir yere bakıyorsundur, direksiyon da oraya doğru gidiyordur.
Evet.
Değil mi? Çünkü gözler e, doğru rotayı tespit et, edemediğinden dolayı ona bakıyor, geliyor mu, buna bakıyor, geliyor mu? Hani yürüme moduna düşüyor.
Hı hı.
Ondan dolayı gidiyordur. Ben ihtiyaç hissettiğim için gidiyordur. O zaman ben diyorum ki elime sor. Elim gidiyorsa direksiyonun iyi değildir.
Evet.
Direksiyonun iyi olması senin doğru rotada tespit etmenden. Yani ben buradan geçeceğim, buradan geçeceğim.
Hı hı.
Bu arabaya değil. Bir, bir önceki, bir önceki araca bakıp tespit halinde olmanla alakalı. Ama bu gözün alışkanlığı. Sen şimdi eşinin yanında otururken iyi takip etmişsin.
Hı hı.
Gözlerin oturmuş yani. Burada co-pilotluğu iyi yapmışsın. Bak öne geldi. Hiç direksiyonun kırılmadı. Şimdi mesela daha önce ee, ya da daha önceki değil de <laughs> ha, ha, ilk dersinde bu tarafa doğru, ha, sola doğru bu giriyor, sen de sola doğru.
Hı hı. Kaçmaya çalışırdım. İlk dersim olsa ben de sola kırardım.
Bak şimdi şu anda hiç taviz vermiyorsun. Ne yapıyorsun? Frenine basıyorsun, önüne alıyorsun. Evet. Abim dönülmeyecek yerden U dönüşü yapmaya çalışıyor. Yapıyorlar. Bunlar hep oluyor. <laughs> Biz de bunları işte bunlar gibiler yüzünden biz ders alıyoruz zaten.
Maalesef.
Herkes kurallara uysa, iyi şekilde birbirini de idare etse derse ihtiyaç hissetmeyeceğiz, değil mi?
Evet. Evet.
Seni tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. İnşallah çok kolay bir zaman içinde ama çok kolay bir şekilde kısa bir zaman içinde başaracağız.
İnşallah hocam.
Kolay gelsin.
Size de.
Asistanım. <laughs>